Camdaki kireç izleri çıkarıyorum arkadaşlar. Çok basit, izleyin ve arkadaşınıza gönderin. Poşet, herhangi bir market poşeti ve sıvı el sabunu cama sıkıyoruz. Ovalıyoruz camı. Güzelce ovalıyoruz. Basit bir poşet ve sıvı cam suyu. Daha sonrasında da bir kuru peçete, mendil, bez ile bunu temizleyeceğiz. Ahmet Ustam'la bunu keşfettik şimdi. Ali Usta bilgilendiriyor. Ver Ahmet Ustam. Herhangi bir peçete gördüğünüz gibi siliyoruz. Gördüğünüz gibi peçete ile burayı siliyoruz bu şekilde. Yaklaştır Ahmet Ustam şimdi. Camı çek dipten. Bakın bir tane bile kireç lekesi kalmıyor camda. Yani illaki bir miktar kalabilir ama cama fabrikadan çıktı ilk günkü parlaklığı kazandırıyor. İnanılmaz derecede görüş açısı netleşiyor. Basit bir şekilde bunu da siz de evinizde uygulayabilirsiniz. Arkadaşınıza gönderin, herkese paylaşın, beğenin, yorum yapın. Herkes izlesin, faydalansın. Herhangi bir ticari amaç yok, bir para da kazanmıyor. Sadece insanlar bilgilensin, camlarına sorun olanlar yapsınlar. Herkese hayırlı günler. Sayfamızı takip etmeyi unutmayın.